Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle orta seviyede yeni gramer konularını öğreneceğiz. Unit 39. If I knew, I wish I knew. Yani keşke anlamına gelen if'in farklı kullanımı ve tamamen keşke anlamına gelen I wish I knew ifadesini göreceğiz. Study this example situation. Şu örneklerimize bakalım. Sarah wants to phone Paul, but she can't do this because she doesn't know this his number. She says, Sarah Paul'a telefon etmek istiyor. Fakat bunu yapamıyor. Çünkü onun numarasını bilmiyor. Bu yüzden şöyle söylüyor. I would phone him if I knew his number. Onun numarasını bilsem onu ararım. I would phone burada I would phone olarak kullanılır. Sarah doesn't know Paul's number. Sarah Paul'un numarasını bilmiyor. Bu yüzden if I knew, so she says, if I knew, keşke bilsem gibi anlama gelen eğer bilsem ifadesini kullanıyor. She imagines what she would do if she knew his number. O hayal etmektedir. Ne yapacağını hayal etmektedir. Eğer numarasını bilse, onun numarasını bilse. When we imagine a situation like this, böyle bir durumu hayal edersek bunun gibi, we use if artı past, yani if ile beraber past yani geçmiş zaman ifadesini kullanırız. If I knew, bilsem. If you were, olsan. If we didn't, olmasa gibi. But the meaning is present, not past. Fakat anlam geniş zamandır, geçmiş değil. There are many things I would like to do if I had more time. Çok zamanım olsa, daha fazla zamanım olsa yapacağım, yapmak istediğim çok işler var. But I don't have time. Fakat zamanım yok anlamında kullanılır. Bu vurguyu yapar. Zamanım yok. Olsa şunları yapardım gibi anlam ifade eder. If I had, yani past tense'teki if hali olmadığını fakat olsa şunları yapardım anlamını katar. If I didn't want to go to the party, I wouldn't go. Eğer partiye gitmek istemezsem gitmem. But I want to go. Fakat gitmek istiyorum.
Yani buradaki vurgu odur arkadaşlar. If I didn't want to go to the party, eğer birisi bu vurguyu yapıyorsa ben partiye gitmek istiyorum anlamı katar yani. If you were in my position, what would you do? Sen benim pozisyonumda değilsin. Fakat benim pozisyonumda olsan what would you do? Ne yaparsın? Yani burada if I were you demek, in my position demek, you are not in my position demektir yani. It's a pity he can't drive. It's a pity güzel bir kalıptır arkadaşlar. Konuşmalarınızda çok yansıtabilirsiniz. Ne yazık ki o araba süremiyor. It would be useful if he could. Sürebilse daha kullanışlı olabilir. Daha pratik olabilir anlamında. We use the past in the same way after wish. Yani aynı şekilde geçmiş zamanı wish cümlesiyle de kullanırız. Yani I wish cümleden sonra past ifadesi kullanılır arkadaşlar. Yani burada I wish'i çıkarın, yerine if koyun. Onun past'i kullanılmış halini düşünün arkadaşlar. Ama I wish her zaman past'le kullanılır. I wish I knew. Keşke bilsem. I wish you were. Keşke olsan gibi. We use wish to say that we regret something. Bir şeyden pişman olduğumuzu söylemek için kullanırız wish'i. That something is not as we would like it to be. Ki bu şey bizim olmasını istediğimiz gibi değildir. I wish I had an umbrella. Karikatürde olduğu gibi arkadaşlar. Keşke bir şemsiyem olsa. I wish I knew Paul's phone number. Keşke Paul'un telefon numarasını bilsem. I don't know it and I regret this. Onu bilmiyorum anlamında kullanılıyor bu I wish'li cümle. O numarayı bilmiyorum ve buna pişmanım anlamında. I regret de pişman olmak demektir arkadaşlar. Do you ever wish you could fly? Hiç içinden geçiriyor musun uçup uçabileceğini? You can't fly. Uçamazsın anlamında kullanılıyor burada. Yani keşke uçabileceğini düşünebiliyor musun? Burada sana birisi şu vurguyu yapıyor. Sen uçamazsın anlamında kullanıyor. It is very crowded here. Burası çok kalabalık. I wish there weren't so many people. Keşke çok insan olmasaydı. There are a lot of people. Fakat çok insan var orada anlamında kullanılıyor. I wish I didn't have to work tomorrow. Keşke yarın çalışmak zorunda olmasam. Burada I didn't diyor, you were diyor. Past tense kullanıyor ama anlam ne anlamı arkadaşlar? Geniş zaman anlamı. Yani yarın çalışmak zorundasın anlamında kullanıyor burada. Keşke olmasan demek istiyor. But unfortunately I do. Fakat maalesef ne yapmak zorundayım? Çalışmak zorundayım diyor.
Compare. Karşılaştıralım. I am glad I live here. Burada yaşadığım için memnunum. I live here and it's good. Burada yaşıyorum ve güzel bir durum bu. I wish I lived here. Keşke burada yaşasam. I don't live here unfortunately. Maalesef burada yaşamıyorum anlamına gelir. After if and wish, you can use were instead of was. If I were veya I wish it were gibi. Normalde I'dan sonra ne geliyor arkadaşlar? Geçmiş zamanda was gelir. It'ten sonra was gelir. Ama if'li ve wish'li cümlelerde arkadaşlar was yerine çoğunlukla were kullanılır arkadaşlar. İstisnai durumlarda was'ı kullanırsınız. Çok nadir kullanırsınız. You can also use was, fakat was'ı da kullanabilirsiniz. Bu yüzden şöyle söyleyebilirsiniz. If I were you, I wouldn't buy that coat. Senin yerinde olsam bu şeyi almazdım. Almam. Neydi arkadaşlar? Bu ceketi almam. Burada if I were you ifadesini kaldırıp arkadaşlar I wouldn't şeklinde de kullanımı vardır. Bunu da aklınıza tutun arkadaşlar. I wouldn't buy that coat. Yani kısaltarak söylüyor bunu. If I were you demiyor da I wouldn't buy that coat. Bu kotu, bu ceketi almam. Yani senin yerinde olsam bu ceketi almam anlamında söylüyor. If I was you, I were'de olduğu gibi if I was şeklinde de söyleyebilirsiniz. I would go for a walk. Bir yürüyüşe giderim. If it weren't so cold. Çok soğuk olmasa. If it wasn't so cold şeklinde de söyleyebilirsiniz. I wish Anna were here. Keşke Anna burada olsa. I wish Anna was here şeklinde de söyleyebilirsiniz. We do not usually say if blah blah would. Genellikle if ile beraber modal'ı yani would'u kullanmayız arkadaşlar. Yanında if'li cümlenin içinde kullanmayız. If'li cümlenin ikinci bölümünde kullanırız. We use would in the other part of the sentence. Yani would'u cümlenin ikinci bölümünde kullanırız. If I were rich, zengin olsam, I would travel a lot. Çok yolculuk yaparım. Who would you ask if you needed help? Eğer yardıma ihtiyacın olsa kimden istersin? In the same way we say, aynı şekilde şu şekilde de söyleyebiliriz. I wish I had something to read. Keşke okuyacak bir şeyim olsa. I wish she were here now. Keşke burada olsa şimdi.
Could sometimes means would be able to and sometimes was were able to. Yani could'u bazen would be able to, bazen de was were able to anlamında kullanırız. She could get a better job. Daha güzel bir işe sahip olabilir. She could get, she would be able to get anlamında kullanılır. If she could speak another language. If she could speak demek, if she was able to speak demektir. O nedenle biz hani if'li cümlenin içinde modal kullanmıyorduk ya, could kullanmıyorduk ya, ama bazen could was able to olarak kullanılabileceği için, gramatik olarak anlama geleceği için biz if she could şeklinde cümlemizi kullanabiliriz arkadaşlar. I wish I could help you. Keşke sana yardım edebilsem. I wish I was able to şeklinde de kullanabilir anlamına geldiği için I wish cümlenin içerisinde I could ifadesini kullanabiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada gramer konularımızı sonlandırdık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha da konularımız detaylanmaya başladı. Bunları üst üste bilmesinden korkmayın. Kesinlikle çekinmeyin. Zaten siz de benim söylediğim tavsiyeleri uyguluyorsanız arkadaşlar şu anda ne yapıyorsunuz? Konuşmalarınızı bindirerek gidiyorsunuz. Yani bir şeyleri daha ufak kelimelerle, daha ufak cümlelerle, daha kısa cümlelerle ifade ederken şimdi daha da zenginleştirmeye başladınız. Modalları öğrendik, if'li cümleleri öğrendik, I wish'li cümleleri öğrendik. Daha da zenginleştirmeye başladınız arkadaşlar. İşte o orta seviyenin size katkısı bu olacak arkadaşlar. Daha fazla konuşmanızı geliştirecek. İleri seviyede bunlar daha da artacak arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.